Benim menüm zor bir menüydü, meşakkatliydi. Evet, katılıyorum, ana yemeğimde ufak bir sıkıntı vardı. Pilavlarım, pirinçlerim biraz fazla pişmişti. Ben en az sekiz puan bekliyorum.
Evet, geldik yüz elli bin T L'lik maceranın sonuna, son açık oylamaya. Birazdan büyük finali gerçekleştireceğiz ama ondan evvel tabii ki haftanın son yarışmacısı ee, Suzan'a puan vereceksiniz. Eksik bir durum yok. Dolayısıyla üç ila on arasında puanlarınızı bekliyor. Buyursunlar, yazabilirsiniz, açabilirsiniz. E, haftanın son menüsü sebzeli zerdeçallı tavuk çorbasıyla başladı. Ara yemek tabağımızda kıymalı kol böreği vardı. Ana yemek olarak mumbarı seçmişti. Ona eşlik eden bir soğan, bir de mevsim salatası vardı. Son olarak da çikolatalı dondurma eşliğinde kaymaklı e, katmer tatlısıyla haftayı kapattık. Herkes kendi tahtasına konsantre. Herkes yazdı. Son kez soruyorum bu hafta için sevgili yarışmacılar. Değiştirmek isteyen var mı? Zor bir menüydü. Tabii ki beğendiğimiz, beğenmediğimiz şeyler oldu. Puanlarınızı yazdınız.
Evet.
Kimse değiştirmek istemiyor galiba.
Hayır.
Peki, herkes eminse son yarışmacım e, Suzan'a dönüyorum ve soruyorum. Suzan, kaç puan istiyorsun yemeklerine?
Zuhal Hanım, valla benim yemeklerim gay- gayet meşakkatliydi. El açmam vardı, mumbarım vardı, kaymağımı da kendim yaptım. En az sekiz puan bekliyorum, en az.
E beklemelisin. Herkes yedi sekizden kapı açtı bu hafta, bir kişi hariç. Dolayısıyla sekiz bekliyorum diyor.
Evet.
Bakalım öyle mi olacak? İlk olarak da haftanın son açık oylamasını Aziz'in puanıyla başlıyoruz sevgili izleyenler. Evet Aziz, aç ve yüksek sesle söyle lütfen.
Benim Suzan Hanım'a puanım sekiz Zuhal Hanım.
Oo, güzel.
Teşekkür ediyorum.
Ee, eline emeğine sağlık.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Beğendiğim şeyleri beğendim dedim. Beğenmediğim şeyleri beğenmedim dedim.
Evet.
Kırdığım puanlar da zaten
Valla ben Aziz'den bu kadar
Teşekkürler. Ben sizden yedi
masada.
beklemiyorum.
bekliyordum.
Ben de yedi falan altı yedi verir diye
Evet.
Yani
Evet.
düşünüyordum. Evet, haftanın en yüksek puanını gördük Aziz'den.
Güzel. Teşekkür ediyorum.
Bakalım Onur'dan kaç geliyor şimdi Suzan'a? Evet Onur, paylaşır mısın puanını lütfen?
Benim Suzan Hanım'a puanım altı.
Yok artık.
Altı.
altı mı?
Yok artık.
Ne? Altı.
Yok
Altı.
Aa.
Evet.
artık yani gerçekten.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani bir şey de söylemek istemiyorum. Sö- söylemek istemiyorum.
Ben söyleyeyim isterseniz size.
Neyi söyleyeceksiniz Onur Bey?
Ben söyleyeyim size isterseniz. Ben bu programın en başından bu yana hep
Neyi söyleyeceksiniz? Sizin yağlamanız benim kol böreğim mi? Sizin yağlamanız mı benim mumbarım mı? Yoksa benim tatlım mı?
tam müsaade ederseniz söyleyeyim.
Söyleyin. Evet, söyleyin.
Ben programın başından beri hep dürüst oldum. Gene de dürüst olmaya devam
Ya
Neye
edeceğim.
kesinlikle.
dürüstsünüz?
Kesinlikle.
Dürüst değilsiniz.
Müsaade edecek misiniz hanımefendi? Müsaade etmeyecekseniz konuşmayayım.
Evet. Tamam, konuş. Tamam, dinliyorum.
Çorbanıza puan vermedim.
Neden?
Ah.
Beğenmedim çorbanızı. Çor tavuklar çok özensizdi. Bana biraz kalın geldi. Ben çorbanızı beğenmedim. Ona
Tamam.
Beğendim dediniz.
puan vermedim.
Peki.
Böreğinize, böreğinize bir puan verdim. Mumbarınıza puan vermedim.
Niye?
Mum, mum, mumbarı aslında bir yarım puan çıktı benden.
Böreğe bir.
Yarım puan. Yani değerlendirmedi.
De, karar ver hangisi çıktı mı
Yarım puan çıktı
Diğer
çıkmadı mı?
benden.
yarısını nereye eklediniz?
Bir puan tatlınıza verdim. Bir puan.
Niye?
Evet, öyle mi?
Niye böyle beğendiğin yemeklere bir yarım
Bir puan verdim size.
Öyle mi?
veriyorsun sen bütün hafta?
Ben değerlendirdim. Önüme
Hiç iki puan alan bir yemek olmadı senden kimse.
iki puan, iki puan verdim olmadı, evet.
Hiç kimse bu hafta hiç vermedi. Yani ne bir ana yemeğe, ne bir tatlıya, ne de bir ara yemeğe olmuşsa.
Ama hiç kimsenin puan vermediği, kötü bulduğu yemeklerin de iyi olan taraflarına da puan da verdim ama.
Elimle elimle temizledim, burada tekrar
sıfır yirmi beş evet.
Evet.
temizledim. Elimle tek tek
O mumbar yani o
Puanımın, puanımın,
doldurdum.
kadar mı kötüydü?
puanımın toplamı, puanımın toplamı,
Hakkı bir hiç de sıfır puan mıydı gerçekten?
Şov.
Hakkı
Salata?
puanımın toplamı
sıfır puan. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben size hakkımı helal etmiyorum demek istemiyorum. Çünkü değil bu dünyada, öteki dünyada bile sizinle karşılaşmak istemiyorum.
o sizin sizin bileceğiniz iş.
Yeter. Yeter artık sana
Altı buçuktu.
Yok o Allah'ın bileceği işte.
istemiyorum. İstemiyorum.
Altı buçuktu.
İst tam yorum yapmanızı istemiyorum.
Yani en benden sonra en iyi buldum ve rakibim olması muhtemelen siz olduğunuz
He bak hanımefendi, hanımefendinin o
Bir saniye.
için de
Bir saniye.
benim masam mı onun masası mı ya?
hanımefendi dinleyecek misiniz lütfen?
Onun masaya altı verdi.
Sen Suna'ya kaç puan verdin? Bir saniye. Altı mı verdin sen Suna'ya?
Altı vermiştim sana.
Aynı mıydı
Evet.
Aa.
performanslar?
Açıklamamı tamamlayamıyorum ama Zuhal Hanım.
Hayır tamamlama yani çünkü tatmin olmuyoruz.
Tamamlama istemiyorum.
Şov.
Yani nasıl
Peki siz bilirsiniz.
İstemiyorum.
Şov resmen.
olabilir Suna'nın yemekleriyle burası aynı ya?
İstemiyorum.
Resmen şov.
Ya
Altı bu
Benim de masam güzel.
insanlar görüyor Onur, yapma ya.
Tamam.
altı buçuktan yedi verecektim.
Olmaz yani.
İstemiyorum.
Kanaat notumu rakibim olmanız en muhtemel kişi siz olduğunuz için, ban, bana en yakın
Hayır, hayır, hayır.
Ha,
rakip siz olduğunuz için kırdım.
Rakip mi?
böyle ol, ben
Siz kendini
Aa bak.
puanımı korumak
işte plan.
Söyletmiyorsunuz ki ama söyletmiyorsunuz ki. Ben
İşte
uzatmayın o
ben dürüst
planlar.
zaman.
olduğumu söyledim size.
Uzatmayın.
Tamam.
Puan toplamanız benim
Planlar.
Rakip olduğum için
nezdimde.
Tamam. Ha,
Puan
diyor kırdım puan. Bak bunu anlayabilirim.
böyle kırdım de ben anlarım.
puanım izin vermiyor. İzin verse konuşacağım da size.
Evet.
Ama şimdi böyle bir
Bir daha söylüyorum.
Altı vermişsin.
puana da
Kim susar?
Puanınız benim nezdimde altı buçuktu. Altı buçuk üzerinden yedi verebilirdim. Rakibim olmaya en yakın kişi siz olduğunuz için, ben benim ben benimle beraber en başarılı siz olduğunuz için kendim gibi sizin de yedi veya üzeri almanızı düşünüyordum.
bak dürüst adam.
Yarım puandan altıya kırdım rakibim olacağınız için.
Anlaşılabilir bir şey. Peki.
Bu kadar.
Teşekkürler Onur Bey.
Sinsi planlar.
Teşekkürler.
Şimdi Serpil'den geliyor yeni puan. Evet Serpil sen de lütfen paylaş canım puanları.
Ben sekiz veriyorum Zuhal Hanımcığım.
Bir sekiz de buradan geldi.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gayet güzel.
Teşekkür ediyorum. Beklediğim bir puan. Teşekkür ediyorum.
Ee, yorumlayayım isterseniz.
Yani aslında belli şeyler
Yani
Evet.
kırdıklarını tahmin edebiliyorum.
aynen ben çorbanız güzeldi. Aynı dediğim şekilde. Böreğiniz çok çok güzeldi. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Diğer şeyler de güzeldi. Mumbar, e, mumbarı puanlayamadım çünkü gerçekten patlamıştı.
Teşekkürler.
Ve e, tadı tadı ben kötü değildi demiyorum ama bakın
Ama tadını bilmediğiniz bir şey niye? Emeğini, emeğini.
Zaten tadı kötü demiyor.
sekiz verdim size.
Gene sekiz vermiş. İyi ana yemeğe
sekiz
Yok yok.
E, ana yemeği
verdim size.
Hayır,
beğenmeyip sekiz vermek.
Bakın
teşekkür ediyorum kendisine.
Evet o da enteresan.
ya sizi ya Onur Bey.
Puan vermedim diyor da.
Hanımefendi hiç sekizi ben yorumlamam.
Onur Bey ben sizin gibi şov yapmıyorum.
Sadece yorumunuzla puanınız örtüşmüyor. Bakın ana yemeği beğenmeyip bir insan sekiz veremez.
Ya. Böreğine iki puan verdim.
Ama böreğine iki vermiş.
Böreğine
E peki.
Ki hak eden bir puan.
iki verdim. Çorbasına bir verdim üç. Etti altı. Normal salatasına iki salata koymuştu.
Evet.
Bir, sala, ikisi, bir puan da ikisine verdim. Yedi. Katmer yapmış. Bir puan da ona verdim. Sekiz. Neresini anlamadınız?
Teşekkür ediyorum Serpil Hanım.
Ana yemeği beğenmemek.
Ben sizin gibi şov yapmıyorum.
Teşekkür ederim.
Neyse.
Birincilik planları da yapmıyorum. Yapmış yapmış.
Buraya herkes birinci olmak için
Bravo.
Yapmamış yapmamış.
geldi. Kimse bana bunu anlatmasın.
Bravo Serpil.
Yok benim ihtiyacım yok, benim şu yok falan.
Herkes valla göstermeye gelmişsiniz kendinizi.
Herkes buraya ödül kazanmak için, şampiyon olmak için gelir. Herkes iddialı olduğu için gelir.
Bravo.
Birinci olmak için gelir.
Ve bakalım Suna'dan ben çok merak ediyorum kaç puan gelecek.
Hele ben, hele ben.
Evet Suna, haftanın son puanı da senden gelsin canım.
Benim Suzan'a puanım beş.
Kaç?
Beş.
Anlamadım.
Bir şeyi beğenmedim zaten.
Anlamadım. Sesini kes, tamam mı?
Birazcık tatlıya.
Kalk buradan. Benim masamdan kalkar mısın?
Kalkamam. Sen kalk.
Lütfen, lütfen.
Kalkar mısın?
Sen kimsin benim masada ya da şeyden kaldırırsın?
O da yanlış ama bu ne?
Doğru mu?
Hayır,
Bu ne?
E ama
kalkacak.
Bu ne?
beni kendi için tepki verdi
Tamam
Bu beş
Zuhal Hanım.
Zuhal Hanım'ı izleyin.
nedir Suna?
Tamam.
Vallahi ben yemeğini o kadar beğendim, beş de verdim.
Suna yapma ya, yapma. Gözünü seveyim ya. Çok ayıp, çok haksızlık.
Benim de yemeklerim güzel olmuştu.
Yazık günah ya.
Kendi bana ne verdi Zuhal Hanım?
Aa, ondan yap. Sen ama bütün hafta kim ne verdiyse onu verdi. Bir Serpil hariç. Yok, Serpil de sana doğru altı vermişti, ondan verdi.
Yo, ben ben
Orada niye verdiğinizi anlamadık zaten.
Sen bana çok mu
ben herkese
Elinize sağlık.
puan verdin?
Yemek mi
adaletli puan verdim.
Benim, sen mi yemek yaptın?
yaptın sen? Yemek mi yaptın?
Mumbar bembeyaz, bembeyaz. Onun üstünde renk bile yoktu.
Ne be? Ya mumbar beyaz olur zaten bizde. Ben Urfa'da da yedim, kırmızı mumbar görmedim.
Beyaz olur. Hiçbir yerde beyaz mumbar olmaz.
Ben eminim senin yaptığın mumbar da yemeklerin kadar.
Pat, pat, pirinçli pilav.
Konuşma artık.
Hafta boyu yaptım bunu.
Umurumda değil.
Sonunda da yapacağını yaptım. Ben zaten böyle bir düşük puan bekliyordum. Çok haksızlık. Yazık günah. Hakka giriyorsunuz.
Ya, ay, haka girmedim Zuhal Hanım.
Hakka giriyorsunuz Sunacığım. Girdin.
Ben,
Sen beş aldığın için, altı aldığın için hakkımı helal etmiyorum dedin. Bak şimdi aynı
Ya.
e, benimki de masam a, a, beşe al.
şeyi yaptın. Peki.
Hakkımı sana helal etmiyorum, tamam mı?
Etme. Ben de sana etmiyorum.
Suna, Suna, unutma Suna. Bu gece uyumayacaksın ha.
Sen bana bir düşük. Benim, benim de masamda altıyı ben hak ettim. Niye vermedin?
Hayır ben şimdi düşünüyorum hep beraber nasıl kartopu oynayacağız bunun üzerine?
İşte, evet.
Yok, ben ben bu kadınla oynamıyorum.
Hayır ben oynamıyorum.
Ay oynamıyor.
Ay yok
Mızıktılar.
Ben bu kadınla aynı servise de binmek istemiyorum.
oynamıyorum. Bu saatten sonra bundan.
Arabaları ayırın.
Şimdi ben rica ediyorum.
Cemal lütfen. Bak böyle şiddet yanlısı hareketler, konuşmalara asla izin vermem. Ee, bunlar çok yanlış, yakıştıramıyorum size. Sen de sakin ol. Büyük finalde görüşmek üzere efendim.